Ben e, Naciye Şener, e, Arda'nın annesiyim. Engelli bir e, oğlum var. E, zihinsel engelli. E,
Efendim, bugün C C B Meydanı'nda aile kutlamaları dolayısıyla bir stand açtınız ve bu standta ürünler satıyorsunuz. Hangi ürünlerin satışını yapıyorsunuz?
Biz e, oğlumun yapmış olduğu, çocuklarımızın yapmış olduğu e, boncuk işlerimiz var. Bunlar kursta öğretmenleri eşliğinde yapılmış olan boncuklar. E, bunun yanı sıra da bizim kendi emeğimiz olan e, ürünlerimiz var. Onların pazarlamasını yapıyoruz. El emeği hepsi. E, mutlu oluyor zaten oğlum ve bu, bu çocuklarımızın hepsi mutlu oluyorlar e, böyle işleri yaptıkları için. E, bu kadar yani, daha da düzenlemedik dükkanımızı ama e, yaptığımız işler bunlar.
Peki efendim, burada sattığınız ürünleri bildiğimiz kadarıyla çocuklarınız için e, harcıyorsunuz.
Heh.
Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Vallahi bu, bu çocuklara böyle bir yer lazım aslında Kırşehir'de. Bu tür satışları yapabilmesi için. Sürekli e, ol, olması gereken bir yer olmalı. Çünkü e, evde zaten bunlar sıkılıyorlar. Evet, okula gidiyorlar fakat e, evde de zor vakit geçiriyoruz bunlarla. Yani bu tür şeyleri severek yapıyorlar işleri.
Peki efendim, buradaki ürünlerin malzemelerini bulmakta, temin etmekte zorluk çekiyor musunuz?
Hep kendi emeğimiz bunlar, hep kendi cebimizden. Hep kendi cebimizden. Kendi yaptığımız ürünlerimiz, kimsenin katkısı yok.
Yani herhangi...
Ama şu var, ablası yapmıştır, teyzesi yapmıştır. Ha, o şekilde e, katkılar var.
Peki efendim, buradan Kırşehir halkına ne, son olarak ne söylemek istersiniz?
Valla daha çok duyarlı olmalarını isterim engelli e, bireyler adına. E, zihinsel olsun, bedensel olsun. Bütün engellilere e, daha duyarlı davranılsın, daha rahat yaşam sağlansın. En büyük olarak işte zihinsel engelliler e, hakkında e, ve bedensel engellilerde tabii yapabilecekleri çok işlerimiz var.
Hoş geldiniz, buyurun.
El becerileri hakkında. Fakat bunları pazarlayabileceğimiz bir yerimiz yok.
Ee, senede bir defa Ahi Bayramı oluyor. Bir haftalığına ne yapabilirsek o. Başka yok. Bir yıl içerisinde bir hafta.
Peki efendim bu sıkıntı, sıkıntınızı kurumlara
Belli bir...
Hoş geldiniz.
e, dile getirdiniz mi? Yer istediniz mi?
Ya e, daha öncelerinden söylendi bunlar.
Anahtar al.
Ee, daha önceki başkandan, şimdiki başkana pek gitmedik aslında.
Hoş geldiniz.
İstemedik bir yer şimdiki.
Bundan da söyledik. Buna da dile getirdik.
Siz gittiyseniz ben bilmiyorum.
Bunu da dile getirdik.
Ee, ama şey yok yani.
Hoş geldiniz.
Senelerdir bu böyle.
Buyurun.
Benim oğlum kırk bir yaşında. Burada doğdu. Ben şahsen buralı değilim. Ama burada doğdu, burada büyüdü ve kırk bir senedir emek veriyoruz.
Hoş geldiniz. Buyurun. Arabanın yanına çık.
Diğer anneler de aynı şekilde.
Şu arabanın yanına gel beraber al.
Ve hastalıkları da ayrı cabası. Açabilir miyim? Ali'miz öyle.
Anneler sen otistik saati.
Bunlar zaten e, kurs hocalarımız kütüphanede bunlara e, boncuk, kolye, e, anahtarlık, ondan sonra panolar, şu görmüş olduğunuz panoları, bunları kurs vererek yaptırıyorlar bunları.
Panolar. Bak şunlar, şuraları alabilirsiniz. Bak şu panoları alabilirsiniz.
Ama pazarlayabileceğimiz hiçbir yer yok.
Bak keçeler, kapı süslerimiz.
Bunlar hep el becerisi, çocuklarımızın yaptığı işler.
Evet, bunlar hep çocuklarımız yapıyor keçelerini.
Şunlar çocuklarımızın yaptığı, yapmış olduğu e, tesbihler, anahtarlıklar, e, vazolar.
Tesbihler.
Şurada vazolarımız var.